Teşekkür ederim. Güle güle.
Hadi bakalım bey, çorban hazır.
Hala, ne oldu?
Nare'yi kız istemeye gidiverdiler. Koca konağa bir tek ben fazla geldim yalım. Bir daha da gitmem ben o konağa.
Kız, seni istemeye götürmediler diye mi bu afralar tafralara?
Salak salak konuşma kız. Halis Efe bana söz verdi. Gavruk bir daha bu konağa giremez dedi. Emme giydi. Bugün Gavruk'u da önlediler giderken. Sancar Efe ben orada olmasam Zehra'yı yollayıverecekti peşinden. Zaten fazlalıkmışım gibi bakıverdi bana. Benim ne işim var artık o konakta?
Ha, Halise de evi geri alsın değil mi hala?
Almaz kız. Niye alsın?
Sen o konakta kalırsan almaz evet. Ya sonuçta Kavruk'la Zehra arasındaki tek engel sensin.
Benim nerem engel kız?
Sence sen o konakta kaldığın sürece Kavruk Zehra'ya bakar mı?
Bakmaz mı?
Bakmaz hala. Kavruk gibi bir adam senin mutsuzluğunun üstüne gözüne baka baka o yuvayı kurmaz. Halise de bunu biliyor.
E madem öyle Gavruk niye hala konakta?
Ya bilmiyorum. Belki Sancar Efe emretti.
Bilemem, kim emrettiyse emretti. Artık mühim değil. Gidemem ben artık o konağa.
Zehra'nın kazanmasına izin vereceksin yani, öyle mi? Hala, sen o konağa geri döneceksin. Rahatsız olan varsa kendisi defolup gider. Ne güzel hayat ya. Oh! Kavruk başkasını severken seni ikna edip nikah masasına oturttu. Kaybeden sen oldun. Yahya evliyken benimle birlikte oldu. Kaybeden ben oldum. Niye hep biz kaybediyoruz? Niye sürekli onlara istediklerini veriyoruz hala? Niye sürekli kullanıp kullanıp atılan biz oluyoruz ya?
Halis Efe Yahya'yı da çağırıverdi giderken. Elvan'ı boşanmamaya ikna edecekler yalım.
Elvan kararlı mı boşanmaya?
He, kararlı. Emme Halis Efe ile Yahya istemiyorlar. Boşanmayacak bunlar, bak gör.
Hala,
Hı.
sen o konağa geri döneceksin. Kavruk seni alacak. Yahya Elvan'ı boşayacak. Halise de bu eve gelip beni oğluna isteyecek.
Nasıl olacak?
Çünkü benim tepemi çok attırdılar hala. Hadi bakalım.
100 numaraya gidiyor.
Sancar. Nare için bari tatsızlık çıkarma oğlum.
Kız beni bak, iyice belledin değil mi? Ortadaki Sancar abinin.
Elvan tuz koymadık ki. Niye ona ayrı fincan veriyoruz?
Tuz koydurmadın. Tuzlu kahve içiyorum korkusunda mı yaşatmayacak?
Delisin sen ya.
Elvan. Az konuşan mı?
Ya gari benim senden konuşacak bir şeyim kalmadı.
Emme benim var.
Haydi başla. Ama kız istenmeden bitirirsen çok sevinirim. Hiç kaçırmak istemiyorum da.
Bu kadar mı sevmiyorsun beni?
Estağfurullah. O nasıl söz Yahya? Biz seninle aynı yastığa baş koyduk yıllarca. Hiçbir şey olmasa Allah'ın bir kulusun. Seviyorum elbet.
Hem de benim istediğim gibi değil.
Yahya biz daha konuşursak sen çok üzüleceksin. Hadi kalk gidelim hadi.
Öğret bana.
Neyi?
Senin seveceğin gibi bir adam nasıl olurum öğret. Bana aşık olman için sana ne etmem lazım öğret. Yol göster bana.
O iş öyle olmuyor ki Yahya. Aşk denen şeyin tarifi yok. Kuralı yok. Hatta sana bir şey diyeyim mi? Adaleti de yok. Vicdanı yok. Meşrebi yok. Yok. O öyle oluveri. Bir insanın sadece gözlerinin içine bakarsın. Ortalık alev alır. Yanından dünyayı sırtlanıp götürseler anlamazsın. Sanki koca cihanda bir sen, bir o varmış gibi. Hem bunun için öyle bir şeyler etmeye gerek de yok. O öyle kendiliğinden davetsiz destursuz geliveri. 5 yıl boyunca gelmeyen de bir ömür beklenmez Yahya.
Ben beklerim. Senin de kaçmana izin vermem. Bu avukatına da söyle. Hazırladığı protokolü alsın münasip bir yerine.
Yahya. Çık lan. Çık.
Abi, beni vursan da öldürsen de boşanmayacağım. Herkes bunu aklına soksun.
İyi misin? İyiyim ya. Ama acık daha beklersek seni isteyemeyecekler. Sancar abi de kasırgayı koparacak. Hadi gülüm hadi. Hadi. Hadi.